Merhaba Sacit. Nasılsın canım? Dün, dün müydü? Dündü. Dün Hacer Zeynep'i gördüm. Bakan kızı olduğuna bakmadan çöpleri alıyordu. Ne kadar alçak gönüllü bir insan.
İyisin değil mi Burhan? Merak ettim ya.
Niye merak ettin ya Sacit?
Ya sorma, bizim şu İzzet var ya.
E, İzzet mi? Ne oldu? Nereden çıktı o manyak ya? Daha yaralarım yeni iyileşti benim.
Ya bildiğin deli işte. Zannediyor musun bir kere dövdü diye senin peşine bırakacak?
Ama çok dövdü yani. Ağzımı burnumu dağıttı benim. Bırakması lazım artık. Bundan sonrası boş vermesi lazım beni.
Yo nerede? Dün yine dükkana gelmiş, ne diyor biliyor musun? Bu herifin niyeti ciddi mi?
He. Benim.
Ha, Makbule'yle ilgili diyor yani.
O neyin ne ki ya?
Ben de ona öyle dedim. İzzet sana ne dedim ya? Çocuklar arkadaşlık ediyor dedim.
E?
Vallahi ben anlamam. İşte adı konacaksa, herif gelip isteyecekse ben aradan çekilirim, saygı duyarım. Ama Makbule'yi oyalamak, kızla takılmak, gönül eğlendirmek gibi şeyler olacaksa ben o Burhan'ı birkaç kere daha ziyaret ederim diyor.
Ay şaşırdım. Ama yani böyle bir şey olur mu ki? Bunun adı resmen emrivaki.
Vallahi elçiye zeval olmaz Burhancığım. E, dayım da gelsin bizle konuşsun, izin alsın. E, bu iş bir e, efendim resmiyete binsin diye haber gönderdi.
Hadi ya. O da mı ya?
Vallahi işte toplumumuzu biliyorsun Burhancığım. Muhafazakar, uymak zorundayız.
Ama yani ben hiç hazır değilim ki.
Ne diyorsun lan sen?
He?
Ne diyorsun? Yalnız İzzet'i zapt edemeyiz Burhan. E, dayımın tersini de biliyorsun, pistir. Niyetin ciddiyse gel iste, değilse Makbule'ye yüz metre yaklaşma lan diyeceklerdir. Yani böyle bakacaklardır büyük ihtimalle.
Hadi gidelim.
Hadi iyi akşamlar.
Durun bakayım kızım. Nereye gidiyorsunuz apar topar? Gelin bakayım biraz.
Gelin diyor.
Sana değil.
Ama gelin diyor ikimiz olarak yani.
Bence kibarlığından sana siz değil. Eski adamlar ya, yaşlı. Öyle öğrenmiş, öyle uyguluyor.
Ha.
Bu, Burhan, gel bakalım biraz gel.
Lafı ağzımdan aldın dayı.
Ay Burhancığım iki dakika gelin şuraya bir yüzünüzü görelim.
Ee, iyi akşamlar Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri, nasılsınız? Sakinsiniz inşallah.
Otur şöyle biraz da konuşalım.
Ben de öyle diyecektim vallahi.
Ama şey acelemiz var. Kral ve kraliçe seçilecek ya. Onun için acele etmemiz gerekiyor. Ben Makbule Hanım'ı çok şanslı görüyorum. Gerekli kulis faaliyetlerini ben yürüttüm. Eğer geç kalırsak diskalifiye olmasından çok korkuyorum.
O zaman başka akşam gel ailece toplanalım bir konuşalım. Hayır, ne yaptınız, ne ettiniz? Makbule'yle arkadaşlık durumunuz nedir? Bir adını koyalım.
Ee, isterseniz adını ben koyayım.
Nasıl yani?
Arkadaşlık adı bu.
Burhancığım, niyetin ne diyoruz yani?
Ee, niyetim... Niyetim iyi yani. İyi niyetliyim. Öyle bakmak lazım.
Allah! Bak Burhan, ben laubalilikten pek hoşlanmam. Ne demek istediğimi anlıyorsun. Bak sadece zor zapt ediyoruz. Ya delikanlı adam. Üstelik bunlar Antepli.
Biliyorum efendim. Orada rakım bayağı yüksekmiş.
Tamam, anlaşıldı, bu akşam olmayacak. O zaman diğer akşam gel bir konuşalım. Artık pa- pasta mı kesersiniz, yüzük mü takarsınız bilemem.
Anlaşıldı efendim.
Wow.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.